Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tavuklu haşlama içli köfte olacak. Buyurun isterseniz tarifimize geçelim. Yarım kilo kadar tavuk göğsü ben rondodan geçirdiğim için tavaya aldık. Tavada kaşık yardımıyla üzerine basa basa karıştırıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı kadar, ben göz kararı koydum ama yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir kaşık margarin, bir kaşık tereyağı ile kavuruyoruz. Kaşık yardımıyla böyle arkasından basa basa da kavurursak topaklanmayı engel oluruz. Ve bunun için yarım çay bardağı kadar da su ekledik üzerine. Bu arada videoya almayı unutmuşum ama 4 adet orta boy ince doğranmış soğan ekledim. Soğanlarımı kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekledim ve kavurmaya devam ediyorum. Benim biberim biraz, biber salçam tuzlu olduğu için yaklaşık, yani herkesin tuz oranı farklıdır. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar kimyon, bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ilave ettikten sonra tekrar kısa bir müddet kavurmaya devam ediyorum. Ben maydanozu tavuğa çok yakıştırdığım için bir tutam da ince kıyılmış maydanoz ilave ettim. Tabii dilerseniz siz ilave etmeyebilirsiniz. Kavuruyorum. Kısık ateşte şu anda kavuruyorum. Ve daha sonra kavurma işlemi tamamladıktan sonra onu soğumaya bıraktım. Şimdi bulgurumuzu 2 su bardağı bulgur, 1 su bardağı irmik, biraz tuz, bunları karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ben ılık su ile ıslatıyorum bulgurumu. İyice harmanlıyorum. Biraz daha su ilave etmem gerekecek. Evet, yaklaşık 2 saat kadar dinlendirdim hamurumu. Ne kadar çok dinlendirirseniz hamurunuz o kadar kolay açılacaktır. Daha az yoğuracaksınız. Ve içerisine bir adet yumurtamı kırdım. Yoğurmaya başladım. Şu an masanın üzerinde yoğuruyorum ama daha sonra tepsimi yere alıp yerde daha rahat bir şekilde yoğuracağım.
Evet, yoğurma işlemimiz devam ediyor. Şu anda toparlama, bakın ne kadar güzel bir hamur oldu. Yaklaşık 20 dakikadır yoğurdum. Ve şu anda toparladım hamurumu. Sakız kıvamına geldi neredeyse. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıp yuvarlayıp bırakıyorum. Hem hamurumun hepsini bu şekilde yapıp bırakacağım. Daha sonra benim için kolaylık olacak. Onun için uğraşmayacağım yani. Hepsini hazırlıyorum. Ön hazırlık diyebiliriz buna. Şimdi açmaya geçelim. Açmaya geçerken de bir kaseye çok az su ve bir iki yemek kaşığı kadar da yağ ilave ediyorum ki daha güzel açılması için. Bakın şu anda size şov yapacaktım ama neyse ki yere düştüğü halde bile parçalanmayan bir içli köfte diyelim. İçli köfte hamuru yoğurdum. Bu konuda iddialıyım. Hem ince açma konusunda hem de lezzeti konusunda kendime güveniyorum. Evet, bir tatlı kaşığı yardımıyla iç harcımızdan içine koyuyoruz. Burayı hızlı çekim yapmadım. Hızlı çekim yapmadım ki siz daha net görebilesiniz diye. Bakın şimdi şöyle uç kısımlarına doğru yavaş yavaş döndürerek ağzını sıkarak daha sonra fazla kalan hamuru kopartıp elimize şekil vermeye çalışacağız. Yuvarlamaya daha doğrusu. Ayrılan yerlerini de elinizle yama yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde hiçbir şekilde çatlama, patlama hiçbir şekilde olmuyor. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yakınlarınıza beni tavsiye ederek videolarımı izlememi sağlayabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Sizler için birkaç tane daha yapacağım. Bakın ne kadar güzel incecik açılıyor. Görüyor musunuz? Şu inceliği görüyor musunuz? Tavuklu yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok beğeneceksiniz. Ben kıymalıdan ziyade kıymalıyı kızartmada seviyorum. Tavukluysa haşlama olarak tavuklu bana göre daha lezzetli oluyor. Tabii herkesin damak tadı farklı olduğu için bir şey diyemeyeceğim. Ama mutlaka bir kere de tavuklu yapmanızı tavsiye ederim. Evet.
Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Evet. Açması o kadar güzel ki hiçbir şekilde yırtılma olmuyor. Bir de hamurunuza şöyle bir püf noktası söyleyeyim size. Bulgurunuzu ıslattıktan sonra yaklaşık en az 2 saat dinlendirin. Eğer ne kadar çok dinlendirirseniz hamuru yoğurma aşamanız o kadar azalacaktır. İnanın buna. Ben yaklaşık bir 15-20 dakika kadar yoğurdum ve sonucu ortada görüyorsunuz zaten. Evet, son olarak bunu da kapama işlemini bitirelim. Bir yandan da kettle'ımıza suyumuzu koyduk, kaynamaya bıraktık. İyice üzerini düzenliyoruz. Ve köftelerimiz bu verdiğim ölçüde toplamda 23 adet köfte çıkıyor. Buyurun. Şimdi haşlamaya geçebiliriz. Evet, kaynamış suyumuza bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettik. Daha sonra kaynayan suyumuza köftelerimizi attık. Yaklaşık bir 10 dakika falan, 10 dakika kaynayan sudan 10 dakika kaldıktan sonra servise hazır. Ayrıyeten de tereyağı ve sıvı yağda salçalı bir sos elde edip üzerine döktüm. Bizlere afiyet, sizlere de fikir olsun. Hoşça kalın.